Altcoin evreninden hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video serisiyle yine beraberiz. Yaklaşık iki üç dakika önce çekmiş olduğum Ergo videosu. Tabi bunların arasında bir gün veya bir saat olabilir video arasında. Ancak bir önceki videomuzda Ergo Coin incelemesinde neden Binance'a listelenmesini beklediğimi detaylı bir şekilde inceledim. Detaylı bir şekilde anlattım. İzlemeyen arkadaşlar varsa inceleyebilir. Bu videoda ceek V R coin'imizi inceleyeceğiz arkadaşlar. Neden ceek? Neden Binance'da listelenmesini bekliyorsun? Neden bu kadar gündemde? Bu coin ne? Ne işe yarıyor? Blockchain zincirine artısı ne? A'dan Z'ye hepsini grafiğiyle birlikte arkadaşlar inceleyeceğiz bu videoda. Bilginiz olsun. Yalnız sizden tek isteğim var. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Sonuçta bilgi paylaştıkça güzeldir. Şimdi arkadaşlar Ergo bu kısmı kapatalım. ceek. Bugün analizimizde ceek var. Hatta bu da e, Ergo videosuna kalma. Bunlar da Ergo videosundan kalma arkadaşlar. Ergo'ya şu şekilde bir bakalım. Hatta önce fiyat analizini yapalım. Şu an yetmiş centlerde. Güzel. Al grafiğine bakalım. Uzun süredir, bayağı da e, uzun süredir arkadaşlar uyuyan coinlerden biri. Son zamanda borsa listelenmesinden sonra ayın onundan itibaren bir hareketlilik var. Ve neredeyse arkadaşlar yüz x yapmış durumda arkadaşlar. Hatta yüz x'i falan da geçik yani bir tık. Buradaki dip seviyelerine falan baktığımızda bir sentten baz alıyorum ben. Burada bir on sekize kadar gitmiş. yüz elli kat yapmış coinlerimizden biri. Cidden de güzel bir hareket arkadaşlar. Şu şekilde listelenmiş olan borsalarına bakalım. Şu an Gate nokta i o var. M E X C borsasında var. M E X C borsası zaten tanıtımını yapmıştık. Kayıt olmayan arkadaşlar varsa nasıl kayıt olabilir diye görebilir. Paribu Türk bir borsada listelenmesi daha önce cidden güzel bir şey arkadaşlar. Güzel bir artı. Neden? Birçok arkadaşımız B T C Türk Paribu kullanıyor. Binance'a henüz üye olmayan arkadaşlarımız varsa da tekrar videosu mevcut arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlattım kimlik onayı ile birlikte kayıt olabilir. Ancak Paribu en bilindik borsalardan biri olduğu için Türk burada şu an ceek listelenmekte ve hacim açısından baktığımızda da diğer borsalara nazaran arkadaşlar altı milyon dolar cidden güzel bir rakam arkadaşlar. Burada altı milyon altı yüz yetmiş dört bin yüz altmış altı dolar arkadaşlar. Cidden güzel ve hacmi yüzde otuz bir nokta otuzu şu an için Paribu'da onaylanmış durumda arkadaşlar. Paribu etkisi biraz daha aktif durumda son zamanlarda. Bu yüzden ceek'i e, bu videoya eklemek istedim, bu seriye eklemek istedim. Paribu'dan bile bunu elde edebilirsiniz arkadaşlar şu an için. Hani Gate nokta i o veya M E X C veya Huobi tarzı borsa kullanmayıp Türk borsa ön satışıyla veya Binance'da listelenmeyip henüz Türk borsada listelenmiş olan coinlerden biri ceek ve cidden geleceği güzel coinlerden biri benim gözümde arkadaşlar. Şu şekilde genel bakışına bakalım. Maksimum arzı bir tık fazla arkadaşlar. bir milyar adet.
Şu an için yedi yüz kırk dört milyon adet piyasada, yani yüzde yirmi beşi sadece kalmış arkadaşlar maksimum arzına. bir milyar adet cidden e, ufak bir rakam değil, altında çizeyim arkadaşlar. Ancak pump sonrası, yani pump'tan kastım arkadaşlar bu fiyatlanma sonrası, işlem hacminin artması sonrası biraz daha kademeli çekişler ve bir sonraki e, ortalama seviyeleri kırk sent otuz sekiz sent bandına kadar geri çekilmesini ben şahsen beklerim. Bunun da altını çizeyim arkadaşlar. Bu coinler arkadaşlar bize kısa zamanda belki alsatla para kazandırsa da ciddi miktarlar arkadaşlar Web üç nokta sıfır ve dapp uygulamaları ve Metaverse'ün cidden hayatımıza entegre olmaya başladığı dönemlerde para kazandıracak coinlerden biri. En başta girdik, bakalım neleri varmış. Yine DeFi projelerimizden biri arkadaşlar ceek V R olarak Ethereum ekosistemini kullanmakta ve en önemlisi arkadaşlar dapp uygulamalarından, DApp'ların başlarından biri arkadaşlar ceek V R konusunda, yani biliyorsunuz sanal gerçeklik gözlük konusunda arkadaşlar ceek en başta gelmeklerde ve Metaverse dünyasıyla V R'ın arkadaşlar sadece şu etiket dahil yeter zaten, ne kadar entegre olduğunu biliyorsunuzdur zaten ve aynı zamanda N F T koleksiyonu, N F T açısından da arkadaşlar kategorisinde yer almakta. Binance Smart ekosistemini de kullanmakta arkadaşlar aynı zamanda. Bu aslında ceek için güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü geleceği olan coinlerden biri cidden. Metaverse kısmına geldiğimizde daha önce biliyorsunuz Mana, Sand, Theta, Enj bu coinlerde çok güzel hareketler yakaladık. Alice aynı şekilde daha henüz uyanmadı bile. Alice detaylı bir şekilde değineceğiz. Çok kısa bir süreçte oyun çıkaracaklarını beyan etmişlerdi. Zaten detaylı bir şekilde videosunu yine çekeriz. Bu arada şunu da unutmadan söyleyelim arkadaşlar. ceek V R sadece bir platform değil. Kendi ekosistemi bulunan bir evrendir aynı zamanda arkadaşlar. Metaverse evreni, bilginiz olsun. Bunu da e, unutmadan eklemek istedim. Tekrar baktığımızda burada genel bazda güzel bir listelenmesi var. yüz kırk ikinci sırada yer almakta şu an için. Burada arkadaşlar C iki'nin zaten CoinMarketCap'ten biliyorsunuz birçok e, etkileşimde bulunabilirsiniz ceek konusunda mesela. Topluluk segmenti var ve C iki'nin kendi white paper'ı, özellikle okumak isteyen arkadaşlar varsa, çünkü girdim cidden e, biraz uzun olduğu için arkadaşlar detaylı okumamız gerekebiliyor bunları. En baştan tek tek okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz arkadaşlar. Tabi herhangi bir sponsorluk falan yok ama e, sonuçta burada Binance'da yakın süreçte listelenmesini beklediğim coinlerden biri de ceek V R coin arkadaşlar. Çünkü Metaverse konusunda cidden son zamanlarda yaptığı atılımlarla ses getiren coinlerden biri arkadaşlar. Bunun da altını çizmek gerekirse hem N F T hem DeFi hem de Metaverse dapp uygulamaları konusunda arkadaşlar ve V R konusunda da kendini cidden geliştirmiş projelerden biri. Ve şunun da altını çizeyim arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Binance'da her an listelenebilir. Bir önceki videomuzda Ergo'yu bahsetmiştik. Bu videomuzda C iki'yi bahsettik.
Daha detaylı incelemek, daha detaylı okumak isteyen arkadaşlar için de zaten gösterdik. Tekrar e, altını çizeyim. White paper'ına girip detaylı bir şekilde inceleyebilir. Nedir, ne değildir öğrendikten sonra sonuçta ben bunu anlatıyorum ama siz daha da detaylı öğrenmek isterseniz bunları tek tek okuyabilirsiniz. Burada yaklaşık arkadaşlar bakalım ortalama elli dokuz sayfa varmış. Bu elli dokuz sayfayı videoya sığdırmam mümkün değil arkadaşlar. Bu yüzden hani kısaltması bile otuz sayfa falan olacağı için bunlara değinmiyorum bilerek. Ceek'in aynı zamanda arkadaşlar birçok kurumsal ortaklığı da söz konusu. Aynı Ergo, Chainlink mantığıyla arkadaşlar Chainlink'in sekiz yüz elliyi geçik şu an ortaklık var biliyorsunuz. Destekçisi var ve cidden Chainlink arkadaşlar bu konuda bir numara. Henüz e, büyük yatırımcıların fark etmediğinden bahsetmiştik. Akabinde C, e, Jake diyorum. Link'te güzel hareketler yakalamıştık. yüzde otuz, yüzde kırk bir hareketlenmeler olmuştu. Ceek V R'da da arkadaşlar aynı zamanda kurumsal desteklerin çok fazla olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar son zamanlarda. Peki Ceek V R konusunda Ceek V R'a yani bu coin arkadaşlar kimler destek veriyor? Özellikle başta bilindik isimlerden biri arkadaşlar Gate nokta i o, Universal Music, Lady Gaga, Katy Perry, T-Mobile ve Apple gibi arkadaşlar dünyaca ünlü şirketler Ceek V R'a arkadaşlar bu coin'e destekçisi, bilginiz olsun arkadaşlar. Ceek V R'ın gelecekte kullanım amacı ne olabilir hani, e, diye soran arkadaşlar olursa da şu arkadaşlar kısaca bahsedeyim. Ceek V R'de arkadaşlar Metaverse evreninin yerel kripto para birimi olacaktır arkadaşlar. Neden? Ceek V R videonun başında söylediğimiz gibi kendi V R platformunda kendi Metaverse evrenine sahip olacağı için kendi token'ını, kendi coin'ini kullanması daha sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Metaverse dünyasında Ceek Coin ödeyerek bu sistemde arkadaşlar alışveriş yapabileceksiniz. En mantıklısı zaten en doğrusu da olan bu arkadaşlar. Çünkü sen kendi platformunda kendi veya kendi olmayan başka bir coin kullanmazsın. Bununla alış satış yaptırmazsın. Bu yüzden arkadaşlar geleceği güzel coinlerimizden biri. Her an her şey olabilir. Tekrar altını çiziyorum. Binance'da listelenmesini yakın süreçte beklediğim coinlerden biri de arkadaşlar Ceek V R coin'imiz. Bilginiz olsun. Bir önceki videomuzda Ergo'yu inceledik. Bu videomuzda Ceek'i inceledik. Bir sonraki videomuzda da Raja'yı inceleyeceğiz. Binance'da listelenmesini beklediğim coinlerden biri nedenleriyle birlikte bilginiz olsun. O videoyu da izlemeyi unutmazsanız veya bir önceki videoyu da izlemeyi unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu videoluk bu kadardı diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.